Merhaba arkadaşlar, Car Parking 3'de oynayacağız. Bakın şunlar var. İlk önce göstereyim. Bakın Şahin'i harika modifiye etmişim. Bunu da değil mi arkadaşlar? Neyse. 365.000 K var. Tamam. Bunu seçtik ve drift'e gidiyoruz. Drift oynuyoruz. Bakın zor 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 mod ha. Zor mod derken yani nasıl anlatsam. Evet, burayı beğenmedim. Yeniden. Tamam şimdi. Tamam, gördünüz mü? Alabildik bu sefer arkadaşlar. Tamam. Bu ara abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda yazın hangi araba oyunu videosu gelsin. Hangi korku oyunu, hangi araba oyunu. Like atarsanız sevinirim. Demin video attım, izlenmedi. Ben de yeniden atacağım. İzlenmiyor. Çok sinir, bu ne ya? İzlenme yasağı mı gelmiş? Ne olmuş amına koyayım? Neyse. Şimdi yeniden geçtik. Bilmiyorum niye izlenmiyor video. Bakın şöyle. Dikkatlice çekeceksiniz. Böyle işte oynayacaksınız arkadaşlar. Bakın süper drift. Bu arada buradan YouTube'u yönetene selamlar. Beni öne çıkartır mısın abi? Buradan YouTube'u yönetene büyük selamlar. Ellerinden öperim. Beni öne çıkartırsan sevinirim. Öne çıkmıyorum. <laughs> İnşallah öne çıkarız arkadaşlar. Yani 3-5 yıldır YouTube'dayım. 3 değil 5, 6 araba oyunları çekiyorum. Parasını eğlencesine atıyorum. Bari izlenme olsa tamam. Ama izlenme taktiği bilmiyorum. Eğlencesine. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın ne videosu gelsin. Aha, drift oynuyoruz gördüğünüz gibi. Oo, uçtuk resmen ha. Uçtuk resmen ha. Gördüğünüz gibi. Bakın efsane drift yapana kadar pes etmeyin. Bakın. Aha, süper drift. Efsane değil de süper drift yazacak. Neyse arkadaşlar, bakalım diğer şeye geçelim. Driftleri oynuyoruz. Drift yaparak para kasıyoruz gördüğünüz gibi. 300 bini öyle kastım. Burayı kaçırdık işte. Yeniden.
Tamam, şimdi alacağız burayı arkadaşlar. Ya siktir ya. Yok. Heh. Tamam, şimdi yeniden bu drift'i alacağız şu 1700 yazan. Ya siktir git. Yeniden. Yeniden. İnadım inat. Ben çok inatçıyım. Benim inadımla yapamaz bu şeyler. Ya siktir git. Siktir git amına koyayım ya. Yapacağım. Yapacağım. Eşek gibi olacaksın. Ya olacaksın ya da olacaksın. Heh, böyle sikerler. Oyun benimle inatlaşıyor. Granny bile benimle inatlaşamaz. Granny'nin şeyi bile gelse inatlaşamaz. Neden? Granny'nin yani korkunç hali. Ben bilirsiniz arkadaşlar, beni tanıyan tanır. Granny oyunları oynarım. Bazen de söverim Granny'e. Bana saygısızlık yaparsa Granny. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bakalım kaç bindi. Yani böyle yavaş yavaş kasıyorsunuz oynayarak arkadaşlar. Reklam izlemeden ben kastım arkadaşlar. Reklam izlemeden daha hızlı kasıyorsun. Çünkü reklam izleyene kadar 50 saniyeymiş falan filan geliyor. Onu izleyene kadar 5-6 tur atlıyoruz. Böyle işte kasacaksınız arkadaşlar.